Bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Aman efendim, rica ederiz. Tekrar bekleriz. Bize de bekliyoruz. Arayı uzatmadan görüşürüz inşallah yine. Hı, hı Gelirim. Konsere götürürüm sizleri. Biz konsere gidemeyeceğiz. Dedim ya. Ya en azından ben yani. Dur bakalım. Helo gün bir gelsin de. Python geldi efendim. Hah. Hadi bakalım. konser monser çıkarma başıma. Bu kızı Kenan'dan uzak tutmamız lazım. Neden? Ben öyle söylüyorum da ondan. Sen benden bir şey saklıyorsun baba. Hadi bırak beni vapur kaçacak. Nasıl olsa öğrenirim. Altyazı Kenan Bey'e gidiyoruz diye aradı. Merasim köşkünü de temizlememiz lazım. Yaparız. Merhaba. Kolay gelsin. Buyurun. Hoş geldiniz. Lamia gelmiş bir göreyim dedim. İçeride mi? Az önce gitti. Ya hay Allah tüh göremedim. Neyse bari paşaya bir merhaba diyeyim. O da onlarla beraber gitti. İstanbul'da işi varmış. Şansa bak. Abi kahvenizi içemeyeceğim anlaşılan. Cemil de yok dersiniz şimdi. O yukarıda. Hadi neyse, bari ona uğrayayım. Bir dakika ben bir haber vereyim Ay de. Ay ben yabancı mıyım? Sen işine bak, zahmet etme. Aa. Nereden çıktın sen? Hep sen mi habersiz geleceksin? Babanı giderken gördüm. Yalnız olduğunu anladım. Ha. Seni özledim. Şey. <laughs> Beni mi özledin? Filmin peşine mi geldin ha? Allah aşkına Cemil. Lütfen sil şunu. Lütfen. Ha? Madem bu kadar çok istiyorsun al kendin sil. Nerede? Lütfen. Onu telefonda tutacak kadar aptal mıyım ben? DVD'ye aktardım. Hayvansın Şişt sen ya! Of. Bırak! Bırak diyorum Cemil, bırak! Uslu dur. Uslu bir kız ol bakayım. Aa! Lütfen ver onu bana, lütfen. Ee, biraz düşüneyim bakayım. Cemil! Nimet nerede? Gelmeyecek mi? Ay yok haber veremedim. Bu aralar ihmal ettim onu. Herhalde darıldı. Kimseyle görüşemiyorum. Ne yapayım? Hayret. Siz hiç ayrılmazdınız. Uf çok yakın olmak bunaltıyor insanı. Bazen nefes almak gerekiyor. Anladım. Bir şeyler var. Aman yok canım. <laughs> ne olacak? Ee, siz anlatın dedikodu var mı dedikodu? Yani benim doğru dürüst evden çıktığım yok. Biliyorsunuz yani bu aydan aya buluşmalar da olmasa dünyadan haberim olmayacak. Ben kulübe de gitmiyorum ne zamandır. Hmm. Sen de var galiba. Anlat hadi kim kiminle. Ay Cemil'i hepiniz tanıyorsunuz değil mi? Paşa zade Cemil mi? Ben ona Paşa zade diyorum. <gülüyor> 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 Babasının gölgesi gibi çocuk yazık. <laughs> Kime yazık kime? O ne sinsidir o? Allah aşkına! Vallahi daha ne kadar oldu, hı? Fingir demeye başladı bile. Erkek değil mi başlamıştır tabi. Ama iyice sapıttı diyorlar. Benden duymuş olmayın ama genç güzel evli bir kadınla berabermiş. Aa, kimden duydun? E duydum işte birinden. Burası küçük yer. Yaz kış kalan kaç aileyiz? Kimmiş acaba? Genç, güzel, evli kadın. Eh, orasını bilmem artık. Bizden biri yani. Aa. aa. Tanıdığımız biri mi? Bak, kendin söyledin. Ah, burası küçük yer. Yaz, <laughs> kış kalan kaç aileyiz. <laughs> Herkes birbirini tanıyor. Değil mi? Ben anladım. Sana çok yakın biri mi? Aa, aa o aa, mu? Aa. Bak, bu kadar söyledim. Başka da bir şey söylemem. O olduğu belliydi. Hani hatırlayın geçen yazda kulüpte Hı. dedikodusu çıkmıştı bir adamla. Hanımlar hatırladınız değil mi? Hı. Nimet'ten bahsediyoruz. Yanlış anlamadım. Değil mi? Aa isim vermedim aşk olsun. <laughs> Kimsenin pis günahını üstüme almak istemem. Merak etme görüntüleri sildim ben. ...DVD falan da yok. Doğru mu söylüyorsun? Doğru söylüyorum. Senin evden çıkar çıkmaz sildim. <laughs> canım benim, canım. Yapmayacağını biliyordum. <laughs> Eva, ne olacak şimdi? Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya bu gider herkes anlatır şimdi, bittim ben. Ya merak etme, sen de her şeyi büyütüyorsun. Ben hallederim. Ya nasıl büyütüyorum, nasıl hallederim? Ben hallederim. <laughs> of.